Vatanı ve milleti uğruna canlarını dahi vermekten sakınmayan tüm polislerin polis haftası kutlu olsun.
Ülkemizin dört bir köşesinde fedakarca çalışarak milletimizin huzur ve güvenliğini sağlayan tüm polislerimizin polis haftası kutlu olsun.
Gecesini gündüzüne katarak yirmi dört saat toplumumuzun huzur ve güvenliği için çalışan polislerimizin polis haftası kutlu olsun.
Polis bir anne kadar şefkatli, bir asker kadar disiplinli ve bir hukukçu kadar hukuk adamı olmalıdır.
Vatanı ve milleti uğruna canlarını vermekten sakınmayan tüm polislerin polis haftası kutlu olsun.
Huzurla uyumanın sırrı polise olan güvendir.
Polis, devlet gücünün temsilcisidir.
Türk polisi gücünü yasalardan ve halktan alır.
Polis, demokratik düzenin kararlı koruyucusudur.
Toplum güvenliğinin en temel öğesi polistir. Polis haftanız kutlu olsun.
Polise yardım et, asla kötülük etme. Seni ve aileni koruyan bir polisi asla unutma.
Polis toplumun önemli bir değeri olduğundan insanlara güzel gelecekler sunar. Polis kanun adamıdır. Ona her zaman saygı gösterilmelidir. Polis haftanız kutlu olsun.
Gecesine gündüzüne katarak müdürler toplumumuza huzur ve güveni için.
Polislerimizin
Polis haftası kutlu olsun. Polise yardım et. Asla kötülük etme. Seni ve aileni koruyan bir polistir. Bunu asla unutma. Polis haftamız kutlu olsun. Polis bayramımız kutlu olsun.
Merhabalar. Yüksekova ilçemizde okullarımızda İlçe Emniyet Müdürlüğümüz uhdesinde yürütülen Büyük Kalplere Minik Dokunuşlar projesi kapsamında yapılan çalışmalarla öğrencilerimizin gönlünde taht kuran, yaptıkları, vesile oldukları başta il dışı geziler, satranç turnuvaları, voleybol turnuvaları, sanatsal, kültürel ve sportif faaliyetlerle öğrencilerimizle Türk polisimiz arasında gönül bağı kurulmasına vesile olan, başta Türk Polis Teşkilatımız olmak üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Salavat Mete Pınar'a, İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Murat Güneş'e, İlçe Emniyet Müdürlüğü proje ekibine ve Milli Eğitim Müdürlüğümüz proje ekibinde görev alan arkadaşlarımıza yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.